Herkese merhaba arkadaşlar, Oyunlarin Evi'nin yepyeni videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Blox Fruits'te nasıl Sky Jump yapılır, yani arkadaşlar bunu öğrenme taktiği var. Öncelikle arkadaşlar hızlıca videoya başlıyorum arkadaşlar. Tam hızlı Sky Jump'ta, yani One Piece'ten biraz esinlenerek yapmışlar arkadaşlar. Bu yüzden Sanji'nin özel hareketi olan zıplama arkadaşlar. Şu arkadaşlar havada uçma gibi. Animede istediği kadar uçabiliyordu ama oyunda on bir kere havada zıplamaya yap. Havada zıplama şey veriyor. Arkadaşlar onun için Rayleigh'in yanına gideceğiz arkadaşlar. Bu arada Blox Fruit'in serisi gelebilirdi ama arkadaşlar oyun biraz ben anlamadığım türden olduğu için hem bir de arkadaşlar bayağı ben oynadım. Oyunun çok güçlü meyvelerinden birini buldum. Meyvelerinden, şeytan meyvelerinden buldum. O da arkadaşlar Buda meyvesi. Çok güçlü bir meyveymiş arkadaşlar. Arkadaşlar bakın darbe falan da vuruyor. Daha ben bugün başladım arkadaşlar. Direkt de falan video dedim, videoda çıkar bu oyundan. Bakın arkadaşlar. Önce arkadaşlar şu karlı adaya geliyoruz. Bu One Piece'te tamam şey enerji yok. Tamam enerjimiz yok. Önce adanın şurasında olan yere gideceğiz ve Rayleigh ile karşılaşacağız. Şuna bakın arkadaşlar, Rayleigh. Bakın I jump diyor. Bunu öğrenmekten için on bin e, para vermek lazım. Benim de şu an on bin yok ama ben video dışı ya zaten yapmıştım zıplama şeyini. Zıplamayı. Arkadaşlar bende oluyor. on bir kere zıplamanızı sağlıyor ve her biri yirmi beş ta yirmi beş enerji aparıyor arkadaşlar. Ee, yirmi beşi de vurun on bire bayağı yapıyor arkadaşlar. iki yüz, iki yüz yirmi beş, iki yüz yirmi beş, iki yüz yirmi beş enerjiniz olduğu anda on, on kere zıplayabilirsiniz arkadaşlar. Bir de yukarı gidene kadar sizden biraz enerji falan istiyorlar arkadaşlar. Videomuz öğretici olduğu için bu kadardı arkadaşlar. Şu bana tek falan atıyor, çok güçlü. Acayip. Bakın arkadaşlar havada zıplıyor. Enerjiyi de istatistik, aha öldü. İstatik. Enerjiyi de arkadaşlar şuradan alıyorsunuz. İstatistiklerden arkadaşlar. Şu an bayağıdır bunu şey yapmaya çalışıyordum. Map iki var arkadaşlar. Burada güzel bir şey olunca falan filan. Anladım.
Hı hı. Arkadaşlar, şunları gezdikten sonra buraya, bu da arkadaşlar bizi öğretiyor. Öğretici. Ben onunla ilerlemiyorum ama ilerleyeceğim. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler ve bay bay.